Selamlar, sevgiler canlarım. Sabaha şey yapacağım. E, kaşarlı, sucuklu kaşarlı bazlama yapacağım. Onun hamurunu yoğuracağım. Bir paket instant maya. Bir buçuk yemek kaşığı şeker. Böyle iki bardak, iki su bardağı su. sekiz bardak da unum var. Bir su bardağı da, biraz büyük bardağım, bir su bardağı da e, süt var. Bir yemek kaşığı da şey tuz. Bir bardak daha su aldım. Yumuşak bir hamur yoğuracağım. Şöyle ele biraz yapışan hamur yoğurdum. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurdum. Sabaha kadar mayalansın. sekiz bardak una, bir bardak süt, üç bardak da su kullandım. Ilık su. Su da ılık, süt de ılık. Hamurum tam bazlama hamuru olmuş. Çok güzel olmuş. Bayağı da bekledi ya. Şöyle büyük bezeler alacağım. Biraz kaşar rendeleyeceğim. Kaşarımı rendeledim. Şimdi e, sucuk doğrayacağım şimdi içine. Şöyle sucuklarımı da doğrayacağım. Küçük küçük doğrayacağım sucukları.
Böyle böyle doğrayacağım. Şimdi hamurlarımı, bezelediğim hamurlarımı aldım. Şöyle ortalarına değil de şöyle kenarlarına doğru bastırıyorum. Harcımdan koydum bir avuç. Şöyle kapatıyorum. Tamam. Bu hazır. Şöyle ortalarına değil de en çok kenarlarına bastıralım. Şöyle birer avuç da içimi, iç harcından koyuyorum. Ben şeyleri, bezelerimi bayağı büyük yaptım. Tavam büyük benim. Tavam büyük olduğu için ben büyük yaptım. altı tane, altı tane yaptım. Hepsinin içlerini koydum. Burada bekleteceğim. Şimdi bunlar burada yumuşarken ben ilk yaptığımdan başlayacağım. Tavamı da ocağa koydum, ısınıyor. Merdane ile de açabilirsiniz. Tavam ısındı. Tavama koyuyorum. Bu pişerken ben de açayım, yumuşasın o şey yapana kadar. Açıp bekletirsek daha güzel olur, yumuşar, yumuşar o pişinceye kadar. Bu kadar yeter.
Ben az az tereyağı sürdüm de sürmeye de bilirsiniz. Azar azar sürdüm. Biraz kısacağım altını. Zaten sucukla tereyağının yağı çıkıyor yüzüne. Bunu hemen sıcak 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 yenecek bu. Sıcağıyla yenmesi lazım. İkincisini koydum şimdi. Altını da çok açmadım. Biraz hafif kıstım. İçi sucuklar pişsin diye. Çok güzel kızardı. Yeter, bu kadar alacağım bunu. Pişilerim bitti. Bu son şeyi bazlamam, bu son bazlamam. Bu da kızardığı zaman bitiyor. Bazlamalarım bitti. Hepsini pişirdim. Çok güzel oldu. Çok yumuşacık oldu canlarım, pamuk gibi. Şöyle soğuk soğuktan bir içine bakalım. Kaşarlar erimiş bitmiş. Sucuklar içinde. Çok güzel. Canlarım, beni desteklemek isterseniz bana yorum yapın, beğeni yapın, abone olun. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.